Arkadaşlar, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını arkadaşlar. Hulusi kalbine niyet ettik. Hepimize şifa olsun ve öyle de oldu diyelim. Şimdi aklımızdaki kişinin bir gündemine bakacağız. Orayı bir görelim değil mi? Önemli. Daha sonra da sizinle ilgili tam şu an zamansız zamanda kalbinden ne geçiyor onu okuyacağız arkadaşlar. Hadi bakalım aklımızdaki kişinin şu an gündeminde ne varmış? Hadi bakalım. Evet, bir enerji var hayatında ve gündem enerjisinde çok beğendiği, ateşli iletişimleri olduğu, birlikteliği olduğu, arzuladığı aslında onun için fırsat dediği birisinden bahsediyor gündem enerjisinde. Ve evet, onunla kutlamalar yapmak istediği bir proje var. Yani bunları bakın evet, bir kafasında bir şeyleri kuruyor ama bu arada bu ilişki büyük ihtimal arkadaşlar küs, ayrın, dargı, küs, ayrı, dargın ve ayrı. Özellikle burada bir şey var. Aklınızdaki kişi düşündüğü şu an büyük ihtimal sizsiniz, siz dinliyorsunuz. Çünkü aynı anda 3 kişiden ayrılmamıştır herhalde diye düşünüyorum. Çünkü diyor ki evet şu anda düşünüyorum, bazı projelerim var. Kutlama yapabilmek için, seninle ilgili bir şeyler yapabilmek için evet ama çok da yara verdiğimin farkındayım. Hani bundan dolayı kaygılıyım diyor. Evet kaygılıyım, durumu toparlayabilir miyim dedi bize. Hadi bakalım gündemine bakıyoruz. Evet, gündem enerjisinde. Evet, hayatında bir enerjinin, işte ümit ediyoruz sizsiniz, bir ışık olduğu, onun için bir star olduğu, onun için güzel şeyler düşündüğü, yolunu gösteren, aydınlatan biri olduğundan bahsediyor. Bazı şeylerde de diyor, başarı sağlayabilmek için diyor, bu ilişkiyle alakalı başarı sağlayabilmem lazımdı diyor. Ama orada bir sıkıntı yaşadım ve hoşnut olmayan gelişmeler yaşandı. Bu nedenle diyor şu an ne yapabilirim diye düşünüyorum. Evet, çünkü içimde bulunduğum durumda kendimi iyi hissetmiyorum. Çok güzel diyor zamanlar da diyor geçiriyorduk. Hala istiyorum ama ben bu güzel zamanlar arkadaşlar nişan düğün gibi bir durumunuz olabilir ya da ilişki bayağı bir ciddi seviyede olmuş olabilir. Vaatler olabilir. Çünkü ben diyor bir şeyler evet aslında bu güzel zamanlara bir kurban verdim diyor. Aslında sizin içinde bulunduğunuz durumu farkına, üzüntünüzü, kederinizi diyelim. Bakın evet yara verdim demişti. Evet, bunu net olarak böyle bir kafaca düşünmüş arkadaşlar, daha olgun bir enerjiyle düşünmüş ve diyor ki evet ben bir şey yaptım, yani bu ilişkide birisi bir kurbanı oldu diyor, yani benim yüzümden diyor aklınızdaki kişi. Hadi bakalım gündem enerjisi.
Evet, gündeminde de bir şeylerin farkındalığı var aklınızdaki kişinin. Bakın diyor ki şu an hareket hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum dedi. Evet, gündem enerjisinde sizsiniz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi dedik ki kalbinden ne geçiyor ona bakacağız dedik. Tam şu an aklınızdaki kişinin kalbinden sizinle ilgili neler geçiyormuş. Evet, bencillik yaptım diyor arkadaşlar. Ego da yaptım. Yani mevcut durumumu, mevcut tutumlarımı değiştiremedim ben. Aslında seninle çok güzel vakitler geçirdiğimi biliyorum. Mutlu olduğumu da biliyorum. Ve gücümü senden aldığımı da biliyorum. Ama ben evet bu ilişkide bakın kalbinden geçenler sizinle ilgili dengesizlik yaptım diyor arkadaşlar. Kendini de biliyor. İşin açıkçasını söyleyelim, evet. Yani egolu olduğunu, vermediğini arkadaşlar bu bize cimrilik kartını anlatır. Yani sevgiyi vermemek, mevcut durumu vermemek ve yerinden oynayamamak. Büyük ihtimal kolektif enerjisinde arkadaşlar Aslan Burcu olabilir. Bakın bunlar aynı zamanda ateş elementidir. Yay olabilir. Birkaç tane daha söyleyebilirim. Toprak grupları, oğlaklar olabilir ve bütün toprak grupları olabilir. Olmayabilir ama çoğunluk kolektif enerjisinde var. Evet, egolu davrandım diyor yani açık açık da söylüyor. Zaten materyalist bir insanda aklınızdaki kişi. Evet ama bu durumumdan çıkacağım diyor arkadaşlar kalbimde. Bu bencil tutumumdan, vermememden çıkacağım diyor. Bu bakın yaptığı egoyu farkını. Aslında diyor ki bu benim savunma mekanizmam. Aslında çok egolu olacak bir durumum yok. Zemin de çok dolu değil bakın kalpte. Ama aslında ben seninle mutlu ve huzurlu, aynı zamanda duygusal her anlamda bir şeyler yaşadığımda mutlu oluyorum diyor. Bu ego, bu boş bir zemin zaten arkadaşlar ama buradan çıkmak için bir mücadele edeceğinden bahsediyor ve kazanacağım diyor. Bu egoyu bırakacağım diyor. Yani bir zafer kazanacağım. Evet, benim kaderim bakın kader çarkı arkadaşlar. Ben seninle iyi vakitler ve zamanlar geçirip tamamlanmak istiyorum diyor kalpte. Hatta bu ilişkiyi üst safhaya çıkarmakla, küsseniz barışmakla, sevgiliyseniz bakın nişana kadar gider, flörtse sevgiliye kadar gider. Bundan bahsediyor. Hadi bakalım kutlama ve sevin. Ve diyor evet benim bu dengesiz tutumumdan çıkacağım diyor yani arkadaşlar aklınızdaki kişi aslında bunu taahhüt ediyor. Çünkü benim diyor gücümü sağlayan, bakın gücümü sağlayan sensin diyor. Beni hayatta tutan, ayakta tutan her halime rağmen, bütün bencilliğime rağmen, sevgimi vermememe rağmen yine de diyor bakın dengemi sen sağlıyorsun, benim gücüm senden geliyor diyor. Ve ne diyor? Kendimi seviyorum ve ona sarılıyorum diyor. Aklınızdaki kişi neydi arkadaşlar? Kendine muhtaç. Egolu demiştik değil mi? Hadi bakalım egolu. Evet, kendimi seviyorum diyor.
Ona sarılıyorum bu zamanlarda diyor. Bir şeyler yapamadığı zaman aslında biraz önce ne söylemiştik? Zaten zemini boş bir egodur arkadaşlar. Hepimizin içerisinde mevcut bir ego var. Onsuz yaşanmaz. Yani egosu zaten ego olacak fakat kişideki ego durumu çok yüksek. Yani durumundan çok yüksek. O da onun farkına zaten kendimi seviyorum ve kendime sarılıyorum diyor. Çünkü biraz egolu durumum var diyor. Evet, kabul ediyor aklınızdaki kişi. Devam edelim arkadaşlar. Sizinle ilgili kalpten geçenlere bir şeyler değişsin, dönüşsün istiyorum diyor. <clears throat> Aslında bunu yapabilmek evet benim elimde, ikna edebilmek. Ama olay ne zaman diyor başka bir tarafa gitse diyor. Kaçıyorum diyor. Neyden kaçıyor arkadaşlar? Sorumluluk almaktan kaçıyor. İlişkinin seviyesinden ve boyutundan kaçıyor. Ve insanların bunu bu şekilde bilmesinden kaçıyor diyor. Yani kişinin sizi sevmemesi ya da istememesiyle alakası yok arkadaşlar. Sorumluluk alabilen bir enerji değil, bunu söylüyor. Evet, ben bir duygusal çekilme yaşadığınızdan bahsediyor. Kişinin kendinin gittiğinden bahsediyor. Bunu değiştirip dönüştürmek benim elimde, aslında toparlayabilirim diyor. Evren beni bu konuda da uyarıyor diyor aslında arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle hangi konularda uyarıyor? Kendine gel. Üçlü bir durum varsa onu aradan çıkar. Engellerini kaldır bu konuyla alakalı diyor bana diyor. Ve ben bu arada diyor sorumluluklarımı alamadığımdan kaynaklı olarak bazı sıkıntılar yaşıyorum diyor. Kişi kendi gündeminde işsel olarak da sıkıntılar yaşıyor arkadaşlar. Sadece ilişkiyle alakalı bir kaçak enerji çalıştırmıyor. İşinde de böyle. Yani bu kişinin sorumluluk almakta sıkıntısı var. İşinde de öyle, aşk hayatında da öyle diyelim. Ama biraz diyor sabret diyor kalpte size. Evet, biraz sabret. Bir şeyleri farkındayım. Neyi farkında arkadaşlar? Sizinle ciddi olarak bakın bir tamamlanma, barışma, ilişkiyi üst seviyeye çıkarma arzusunu daha evet bunu farkındayım, böyle olması gerekliliğini de biliyorum diyor kalbinde. Bunu fark etmiş. Tabii an kartları biliyorsunuz. Kalbinden ne geçiyor dedik. Evet, ben tamamlanmam lazım. Bunu farkına vardım. İlişki üst safhaya çıkması lazım ama bunun için biraz sabret dedi size. Şu tutumumu, yani kendimde olan diyor bu sürekli kaçma enerjimi düzelteceğim diyor aklınızdaki kişi. Şurada bakalım başka ne söylüyor size? Çatışma. Bakın dinlersen anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın diyor. Yani Şimdi diyor sana anlatıyorum bunu. Eril bunları veya dişil kendinize göre alın lütfen, anlatıyor. Diyor ki dinlersen beni anlarsın, anlarsan değişmek zorunda kalırsın. Yani ben seninle alakalı değil, bu hayata dair ben zaten çok sorumluluk sahibi olamıyorum. Yani bunun sizle bir alakası olmadığından bahsediyor kalpte. Ama istediğini söylüyor. Bakın burada bir diyor gönül kırıklığı olmasın, ben hayata da böyleyim diyor aklınızdaki kişi. Devam edelim kalpten geçenlere. Evet, bilinçaltı korkum var diyor. Evet arkadaşlar, aramızdaki <clears throat> alma verme dengesiyle alakalı, yani senin bana duyduğun duygu durumuyla alakalı bir şeyler yapabilir miyim? O anlamda başarısızlık korkum var. Çünkü bunu da beceremiyorum, başaramıyorum. Sonra diyor bir haksızlık oluyor aslında diyor. Bu da diyor benim sürekli bu kaygılarımdan kaynaklı diyor. Kendime güvenemiyorum diyor. Yani bilinçaltı korkusu bu. Size daha önce de söz verdiyse arkadaşlar, tamam yapacağım, edeceğim, bu sefer tamam gibi dileklerin yerine getiremediğinden bahsediyorum. Onu halledeceğim. Sadece diyor duygusal durum olarak <clears throat> hızlıca size yaklaştığından bahsediyor aklınızdaki kişi. O anlamda da bir harekete geçme enerjisi var. Ama ben bir şeyleri diyor bana biraz müsaade et. Evet, elimde bir son kozum var sanki. Mevcut durumumdan da çıkmak istemiyorum. Orayı da kaybetmek istemiyorum. Ama seni de kaybetmek istemiyorum. Sen diyor olduğun yerde kal, bir beni bekle diyor. Ben evet yaptığım diyor, bakın yanlışlıklardan döneceğim diyor arkadaşlar. Ve akıllıca bir seçim yapacağım bundan sonra diyor aklınızdaki kişi. Hadi bakalım. Bundan sonra daha dikkatli olacakmış arkadaşlar. Yani kalp enerjisinde size böyle bir attı alacağız. Şuydu hayat. Geçmişte yaptığım hatalar var diyor. Nasıl? Çok iyi değil mi arkadaşlar? Evet. Yaptığı haksızlıkları bahsediyordu. Bakın kalpte ne geçiyor dedik. Evet, haksızlık yaptım diyor. Alma verme dengesini sağlayamadım diyor. Böyle bir durum oldu diyor. Devam edelim kalpten geçenlere. Hadi bakalım. Evet, bir şeyler değişsin, dönüşsün. Bunun için diyor bana biraz zaman ver. Hatta bu zamanı istediğimde diyor geçmişin, bakın geçmişte yaptığım hatalar var demişti ya. Bakın diyor ki evet, düşündüğüm zaman geçmişi hızla kapatmak istiyorum diyor. Ama sen de sizin için diyor ki evet kalpten artık net bir kararla diyor bana karşı şu an diyor gelsem istemeyeceksin, beni iteceksin. Çünkü kolektif enerjisi ya gel ya git, artık bitti, sürekli bu gel git enerjilerinden bıktım. Bir karar ver gibi bir konuşma olmuş olabilir arkadaşlar. O da ondan bahsediyor ve diyor orada ben biraz melankolik enerjiler çalıştırıyorum diyor şu an ve üzgünüm diyor arkadaşlar. Duygusal kayıp yaşadığından bahsediyor. Bakın burada da aynısını söyledi. Bu bekleme enerjisinde <clears throat> henüz bir iletişim vesaire yoksa arkadaşlar gücünü topladığından bahsediyor kartlar bize.
Kesinlikle bazı şeyler için hızlıca bir <clears throat> özür dilerim, hızlıca bir ortaklık ve ittifak kurmaya çalışacak aslında diyor. Uyum ve ahengi sizde yakalıyor. Evet farkını ama bundan sonraki süreçte diyor bakın sizden tedirgin diyor bakın. Görünüyor mu? Kılıç Kraliçesi arkadaşlar, ekran parlıyor mu? Diyor ki evet sizin net tutumunuz belirleyecek bu ilişkideki durumu. Diyor ki yani kalben biliyorum ki sen kesip atmak ya da atmamak senin elinde, bizi birleştirmek de diyor senin elinde. Şu döngüden çıkacağını söylüyor. Diyor ki kalpte size karşı şu an çok melankolik enerjilerindeyim ama biliyorum sen de öylesin ve seni kızdırıyorum, farkındayım. Bu sefer sen de kesip atıyorsun diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ama pozitif hareket olarak ileri geçeceğini söyledi. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> çok fazla gelgitli enerjiler olmuş bu ilişki içerisinde, bu açılım bu şekilde. Ve diyor ki size yaşayarak öğreneceğimiz birçok şey var diyor aklınızdaki kişi. Yani bir şeylerde bakın özellikle söyleyeyim size. Her şeyi farkında, özellikle yaptıklarında farkında, geçmişin hesaplarını da kapatmak istiyor. Fakat diyor ki bunu daha önce çok yaptım. Yani sürekli vaat ettim, tutamadım, yaptım. Ve sizin için de diyor ki kesip atıyorsun. Haklı yönlerim var evet ama senin bu kesip atman beni çok mutsuz ediyor ve ikimizi de mutsuz ediyor aslında diyor. Ama seni bu döngüye götüren de benim diyor arkadaşlar kalpten geçenler bunlarmış aklınızdaki kişinin. Hadi bakalım bu durumla ilgili Osho ne söyleyecekmiş arkadaşlar. Osho'dan bir öneri alalım. Haydi bakalım kalbinden geçenlere Osho ne diyecek? Sessizlik. Evet, kolektif enerjisine büyük ihtimal arkadaşlar sessizlik içerisinde aklınızdaki kişi sadece dediğim gibi burada zaten söylemişti. Diyor ki geçmişte yaptığım hatalar var ve bu konularda da kendine kızgın olduğundan bahsediyor. Sizi bu döngüye getirenin, bu ilişkiyi bu hale getirenin kendi olduğunu da biliyor. Ve bundan dolayı çok üzgünüm dedi aklınızdaki kişi ve şu anda sessizlik içerisindeyim dedi. Hadi bir tane daha çekelim. Neden sessiz? Olasılıkları düşünüyormuş. Ne yapabiliriz diye. Hadi bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi şu an soruyorsanız neden sessiz diye. Ne yapabilirim bu durumla alakalı? Seni bu hale getirdim. Evet, kesip atma durumuna kadar getirdim. Şu an olasılıkları düşünüyorum. Ne yapabilirim bu ilişki için diyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbini okuduk arkadaşlar. Bu açılımda böyle sonuçlandı. Ne diyelim, hepimize tabii ki şifa olsun diyelim. Arkadaşlar beğenirseniz bir totem yapalım olur mu? Bu şifa enerjisine hepiniz katılın. Beğenin, abone olun arkadaşlar. Yorumda yazabilirsiniz. Beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Öylece büyüyelim olur mu? Nermin'le Tarot Işığı sizin kanalınız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.